Biraz daha ilerlersek filmde, bu daha ölmemiş hali. Ve çok ince bir şeyi var, skin var vücudunu saran.
Derisi var.
Evet, bu normal hali. Daha sonra öldükten sonraki halini göreceğiz. Göz yapısı, kafa yapısı ve beyni o kadar komplike ki, kompleks ve şey de, bakın burada bakıyor. Bunun videosu da var. Daha piyasaya maalesef verilmedi.
Verilmedi mi?
Çünkü detaylı analiz sonuçlarından sonra.
Peki
Göz, ağız. Şimdi
bak gülüyor gibi.
hücrelerinde bunun nükleosit var. Bunun DNA'sı zaten bulunacaktı. Her varlığın, her canlının DNA'sı vardır. Bakın yapısına. Tek kuyruğu var. Farklı. Bakın ayak yapısına görüyor musunuz?
Gördüm.
Elleri, parmakları. Bunlar çok benziyordu ve şimdi enteresan gelişmeler oldu. İlk başta iki parça Meksika laboratuvarlarına DNA parçası, DNA için iki parça kesildi bu varlıktan. Bu sağ taraftaki en son hali, soldaki ilk baştaki hali. Şimdi bulunamadı Meksika üniversitelerinde ama devlet üniversiteleriydi. Bulamadık dediler DNA'sını. Daha sonra Kanada'ya gönderildi.
Evet.
Kanada'daki devlet üniversitesi de yine bulamadık dedi DNA'yı.
Nasıl bulamıyorlar DNA'sını peki?
Aylarca. Sonunda bulundu işte. Şimdi onu anlatacağım.
Ha bulundu da neden?
İspanya'da Profesör Jose Antonio, İspanya'nın önemli bilim adamlarından biri. Geçen günlerde Jaime ile konuştum.
Bunlar da o DNA'sını araştırırken ki görüntüler mi?
Tabii DNA örnekleri alıyorlar, doku örnekleri alıyorlar DNA'sını incelemek için. Dolayısıyla şimdi Jaime'den aldığım en son bilgi, DNA'ya ulaştılar ve DNA sonucu çok önemli. Sonuç bir homo sapien'e ait, yani insanımsı bir varlığa ait.
Yani
Hayvan DNA'sı kesinlikle değil.
hayvan değil, insan bu yani.
Bu değil, insanımsı. İnsan derken illa bize benziyor.
Hı.
Çünkü kromozom sayısı orada, gen yapısı falan farklı. Büyük ihtimal ki formu farklı. Fakat zeki bir varlığa ait, hayvan değil. Bu artık ispatlandı. Şimdi ilk çok inanılmaz kompleks bir beyni olduğu düşünülüyor.
Nasıl bir beyni meyni falan her şeysi var mı?
Göz yapısı ve kulak, iç kulakları incelendi. Müthiş bir duyma, bizim frekansımızın çok üstünde sesleri duyabilecek bir yapıya sahip olduğu ve çok zeki bir varlık olduğu düşünülüyor. Şimdi buradaki DNA sonucu ikinci testi yapacaklar şimdi. İlk testten kesin sonuç alındı.
İnsanımsı bir yaratık bu.
Evet.
DNA'sı ortaya çıktı.
Hayvan, hiçbir hayvan türüne ait değil.
Bizlerden çok daha fazla duyuyor. Beyninde çok daha fazla fonksiyon var.
Aynen. Ve omurga yapısı, kol ve eklem yapıya ayağının üzerinde duran bir varlık bu. Yani dört ayaklı değil.
Hmm. Dört ayaklı değil.
Bir kuyruğu var diye hemen bir spekülasyonlar çıktı. İşte bu bir maymun türü falan. Bakıldı, hiçbir maymun türü değil, hiçbir hayvan türü değil. Çünkü hayvan DNA'sı yok. Varlıktan çıkan DNA, Homo sapien DNA'sı. Dolayısıyla bakın bu olayı destekleyen başka şeyler var. Bölgede UFO'lar görülüyor bu varlığın yakalanmadan önce.
Aynı bölgede. Videoya çekiliyor.
Peki yürür, ay bu fare ne yapıyor? Yürürken mi görmüş?
Şayet burada bir çiftliğin etrafında, hatta bir hayvanat bahçesi çiftliğin etrafında bir kapana, fare kapanına yakalanıyor bu. Ve bulan çiftçi de hemen onu öldürüyor. Panik oluyor.
Ha, peki bu kadar akıllıysa fare kapanı falan.
İşte orada bilinmedik şeyler var. Fakat çok ciddi o bölgede gözlemler oluyor.
Basireti var.
Ondan birkaç hafta öncesinden başlayıp. Ve bu tür gözlemler 1994'te yine Metepec'te de olmuştu. Hatta bir filme çekildi. İkinci filmde onu da göreceğiz. Dolayısıyla burada olayı destekleyen bir DNA'sının bulunması ve Homo sapien DNA'sı olması, insanımsı DNA, evet, hayvan DNA'sı olmaması.
İnsanımsı.
Bu çok önemli.
Daha önce peki hiç böyle bir varlığa rastlandı mı yeryüzünde?
Yok. Buna benzer değil. Fakat tabii ki bu düşen UFO enkazlarında ele geçen bir takım
Hı hı.